Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün size kendimi tanıtacağım. Ben 1D'yi geçtim, 2D'ye geldim. Bugün size Bal Arısı Patila'yı okuyacağım. 6. kitaptan. Gördüğünüz gibi. Bal Arısı Patila. Bal Arısı Patila erkenden uyandı. Güneş pırıl pırıl parlıyordu. Bir an önce kırlara uçmak istiyordu. Kırları süsleyen renk renk çiçekler onu bekliyordu. Patila telaşla kanat çırpmaya başladı. Arılar çoktan çiçek özlerine konmuştu. Patila çok uzaklara uçacaktı. Turuncu papatyalara konmak istiyordu. Papatya özlerine olarak dönecekti. Yola çıkalı çok olmamıştı. Karşısına Benekli adlı kelebek çıktı. Benekli turuncu papatyalara gitmek istiyordu. Arkadaş oldular. Turuncu papatyalara birlikte uçtular. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.